Evet arkadaşlar, bugün sizin kanallarınızda abone olacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu video en uzun video. Şimdi buna abone olalım. Sonra sizin videolarınızı izleyeceğim, merak etmeyin. Bakalım. Evet, bunu olduk. Bunu alalım. Bunu olduk. Allah, ne yapıyorum ya? Ben buna abone değil miydim ya? Daha önce aboneydim. Nasıl? Aa dur, ben ona daha önce aboneydim. Neyse şimdi boş verelim. Buna aboneyim. Evet. Birlikte YouTube videosu çekmişliğimiz var daha önce. Olalım. Senin nasıl ki abone olalım? Ay yok, bunu olduk, bunu olduk. Yanlış yanlış yanlış. Şimdi başka şunu alalım. Ah, arkadaşlar bayağı zor olacak bu. Nerede? Ha. Ho. Bunu alalım. Ha. Olmuş mu? Hey. Bu kim? <clears throat> Abone olmuş. Dalga geçen herkes süper zorbalık. Oğlum ne alaka ya? Nasıl onun o kadar abonesi olabiliyor? Bir dakika şunu. Şimdi arkadaşlar şunlara abone oluyoruz. Bu kimmiş? Kim? Ben ona abone değildim. Nasıl abone oldum bu? Yumurtaya abone <laughs> olalım. Resmen niye yumurta yapmış anlamıyorum. Zil çaldı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu an abone olmadım. Ha yok, bunu olmuştuk. Ben nerelere bakıyorum? Şuna bakalım. Başka kim abone olmamış arkadaşlar? Bunu olduk diye düşünüyorum ve olmuşuz. 100 kere aynı kişi. Bir daha yorum. Bu kim? Bunlar ne alaka? Aa, benim olmak. Evet arkadaşlar, bir dahaki yorumlarınızda abone olurum.